Ne oldu?
Bak şurada aşağı in.
Sen kendin indin, evet.
Abin gibi.
<laughs> Bu kaldırımdan aşağıya indi. İster misin bir daha denemek? Hadi gel tekrar deneyelim. Fatih Selim kaldırımdan aşağıya kendi kendine bisikletiyle indi çocuklar.
Sen baba.
Hadi babası göstersin tekrar. Bakalım. Bakın. Hoppa! <laughs> Kaldırımdan inebiliyorsun. Hazır mıyız gençler?
Hazırız.
<laughs> Bakayım bakayım şuraya neler konulmuş.
Hazır mıyız Fatih Selim?
Yanımıza sularımız da alınmış. Hot Wheels'lı su şişesi Fatih Selim'in. Mor şişe de Fatih Selim'in babasının. Gitme vakti geldi.
Tur yapacağız.
Şimdi güzel bir bisiklet turu yapacağız. Bu merdivenlerden bisikleti çıkartmak için yardıma ihtiyacı vardı oğlumun.
Babası çıkaracak.
Ben de sana
Babası süper kahraman <laughs> olduğu için hemen imdadımıza yetişti. Ve bisikletimizi dışarıya çıkarttı.
Hadi bakalım.
nereye git?
Düz.
Nereye gidiyoruz? Nereye istersen o tarafa gidebilirsin. Zaten frenin de var. İstersen durursun, istersen gidersin.
Hadi.
Bisiklet senin.
Ama karşıya bakıyoruz, tamam mı?
Nasıl istersen öyle git. Serbest senin için bugün, tamam mı?
Evet.
Şimdi birazcık yokuş yukarı çıkacaksın. O yüzden bisikleti sürmekte zorlanabilirsin.
Karşıya bakıyoruz değil mi?
Evet, arabaları kontrol ediyoruz, tamam mı anneciğim? Arabalara bakarak dikkatli dikkatli. Önümüzde bir tane kasis var. Fatih Selim baban arabayla geçerken kasislerden nasıl geçiyor? Yavaşça geçiyor. Bakın oğlum da kasisten geçti şimdi. Gidiyoruz biz. Rüzgar Gül'ün de çalışmaya başladı bakıyorum. <laughs> Hafif hafif rüzgar döndürüyor sanki. Oğlum geliyor benim. Bakın çocuklar, Fatih Selim bisikletine bindi. Mavi bisiklet çok güzel. Oho şoför bey. Nasıl gidiyor bisiklet turu?
Çok güzel.
Güzel değil mi? Bakın tekerleklerimiz nasıl dönüyor. Fatih Selim hızlı hızlı gidiyor bakın. Fatih Selim yine ben. <laughs> Seni burada bekliyordum.
Yavaş yavaş sıkı sıkı. Sık frenini.
Çocuklar çok eğlenceli değil mi bisiklete binmek? Çok keyifli ama Fatih Selim acaba iki tekerlekli sürmeyi ne zaman öğrenir?
Yazın.
Yakın zamanda öğrenir mi sizce? Bence biraz uzun sürebilir çünkü kış geldi, her gün binemeyeceğiz. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Evet. Bravo. Gel anneciğim.
Burada durmamız lazım Fatih Selim.
Aferin sana. Şimdi spor aletlerinin yanına geldik. Fatih Selim buradan geçerken mutlaka spor yapıyor. Spor yapmayı çünkü çok seviyor. Bisikletimiz arka arka kaçacak gibi görünüyor. Bence onu da yukarıya spor aletlerinin yanına almalısın. Oo, Süpermen seni. Nasıl bak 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 güce bak.
Ben sen şöyle.
Benten gücüyle benim oğlum. Kertenkele gücüyle mi? <laughs> Bak bak nasıl çıkartmaya çalışıyor. Hadi. Kertenkele gücüyle benim oğlum bisikletini yukarıya taşımayı başardı. Oldu galiba. Şimdi önden çek birazcık, yürüt. Yürüttüğün zaman zaten bence olmuş olacak. Tamam. Başardık işte. Kenara doğru koy. <laughs> Ama bisiklet durmuyor, kaçıyor. Yana doğru koyarsan kaçmaz. Direksiyonunu tam karşıya doğru döndür. Evet, karşıya doğru baksın. Direksiyon çevriliyor mu babası? <laughs> Bisiklet durmuyor. Fatih Selim öbür tarafa döndür. Öbür tarafa döndür. Bisikletin bak duvara doğru baksın. Tamam mı? Direksiyonu... Ah, orada durdu galiba. Tamam. Bu işi başardın anneciğim. Süpersin. Şimdi spor yapma zamanı. <laughs> Sabah sporumuzu yapalım. Biraz yemekleri eritmemiz lazım. Kahvaltıyı fazla kaçırdın galiba. <laughs> Şimdi spor yapma zamanı. Hadi anneciğim. Hop bir, iki, üç, dört. Hop bir, iki, üç, dört. Fatih Selim'le babası spor yapıyor. En iyi sporu yapan ödülü kazanır. <laughs> En iyi sporu kim yapıyor? Bakayım. Fatih Selim bayağı hızlı yapıyor. Fatih Selim'in babası da ona yetişiyor bence. Epey başarılı gidiyor bu spor.
Dans.
Aslında ben yapsam bu sporu hiçbiriniz benimle yarışamazsınız. Ben çoktan sporumu tamamlamıştım şimdiye kadar. Aferin size ya. <laughs> Şimdi de sıra bu alette. Birazcık da bunda spor yapacak. Köpekler, kediler bizi bekliyor. Onları sevmemiz lazım değil mi? Hadi bakalım, bisikletini almaya gidiyor benim oğlum. Hadi getir. Ne getiriyorsun? Ne dediğini duyamadım.
Kedi çocuk gücü.
Kedi çocuk gücü mü? <laughs> Ne? <laughs> Gel. Şimdi de kedi çocuk oldu.
Kedi çocuk kızı.
Kedi çocuk hızı. <laughs> Hop.
Wow.
<laughs> Şimdi çimenlerin üstünden nasıl gideceksin? Oradan. He, döndü oradan. Yukarıya doğru gitmeliyiz. Hoppa. Ah, neredeyse çimenlere saplanıyordun. Fren seni kurtardı.
Aa.
Evet, frenler seni kurtardı.
Öyle.
Ne oldu?
Bak şurada aşağı in.
Sen kendin indin, evet. <laughs> Bu kaldırımdan aşağıya indi. İster misin bir daha denemek? Hadi gel tekrar deneyelim. Fatih Selim kaldırımdan aşağıya kendi kendine bisikletiyle indi çocuklar. Hadi babası göstersin tekrar. Bakalım. Bakın. Hoppa! <laughs> Kaldırımdan inebiliyorsun.
Dur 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 gezelim biraz bisikletle.
Hadi bakalım.
Kedi sesi.
Ama çok hızlı gitme.
Kedi çocuk gücü. <laughs>
Ağzıyla yapıyor hızlı. Yoldan çıkma, tamam mı?
Önümüzde kocaman upuzun bir yol var. Fatih Selim bu yolda bak arabalar da yok. Ne kadar keyifli keyifli gidiyor. O yüzden tek başına burada sürebilmesi için bisiklete harika bir yol.